Merhabalar, ben Fulya, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim gerçekten hem davet sofralarına hem akşam yemeklerine çok çok yakışan püreli et tarifi olacak. Altında böyle nefis bir eti var. Hemen önce etle başlayalım. Ben yarım kilo et kullandım. Yarım kilo dana kuşbaşı olarak almıştım. Düdüklüye koydum. İçine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Çok çok az da su koyuyorum. Aslında ben su koymadan pişiriyorum ama farklı düdüklünüz varsa ya da ilk defa deniyorsanız biraz su koyun diye ben de koymuş olayım. Kapağını kapatıyorum. Ocağa alıyorum düdüklüyü. Altını da sonuna kadar açtıktan sonra çizgilerin çıkmasını bekliyorum. 20 dakika bu şekilde kısık ateşte pişireceğim şimdi. Bu sırada 5-6 patatesi de doğradım. Onun da içine 1,5 su bardağı süt ekliyorum. Püreyi sütle yapınca daha lezzetli oluyor bence ama tabii ki suyla da yapabilirsiniz isterseniz. Bunu da şimdi haşlanmaya bırakıyorum burada. O sırada düdüklüyü de altını kapatarak ocaktan alıyorum ve soğuduktan sonra açıyorum. Tam 20 dakika pişirdim ama kendi düdüklünüze göre pişirebilirsiniz. Yani benimki biraz hızlı pişiriyor çünkü. Etleri hemen bir fırın kabına aktarıyorum. Suyunu oldukça iyi süzüyorum, sulu olmasın altı diye. Bütün etleri aldıktan sonra üzerine birazcık tuz ve karabiber gezdirip hepsini didikleyeceğim. Sevdiğiniz farklı baharatları da ekleyebilirsiniz bu arada. Ben sadece tuz, karabiber koyuyorum. Elinizle de didikleyebilirsiniz. Zaten et o kadar yumuşak, güzel pişmiş oluyor ki hemen didikleniyor. Sonra da böyle bir karıştırıp yayıyorum tabana. O sırada patateslerim güzelce haşlanmış oluyor. Onu da bir kontrol edip hemen başka bir kabın içine aktarıyorum. Sıcak sıcakken içine bir yemek kaşığı tereyağı ekleyeceğim. Biraz yine tuz, karabiber ve evde varsa biraz da muskat rendeleyebilirsiniz. Hakikaten çok yakışıyor. Ben de bu sefer yoktu, koyamadım. Hepsini güzelce ezeceğim. Hiç pütür kalmayana kadar. Ezdikten sonra da çok az da kaşar peyniri ekleyeceğim. Çok fazla değil. Şöyle avucumla bir avuç kadar. Bunu da güzelce karıştıracağım. Kaşar peynirini en son ekledim ki biraz zor oluyor önceden eklediğinizde ezmek. Hepsini artık hazırladıktan sonra son bir yarım çay bardağı kadar süt ilave edip bir karıştırıp tadına bakacağım. Sütü ekleyip ekleyip tadına bakarsanız daha iyi ayarlarsınız. Sütü az olduğu zaman bence çok lezzetli olmuyor. Etleri böyle yaymıştım tabana. Üzerine biraz tereyağı koyacağım. Parça parça minik minik yapıyorum tereyağlarını, bu şekilde koyuyorum. Ve hazırladığım püreyi de etin üzerine yayıyorum. Artık başka bir şey yapmayacağım. Şöyle güzelce düzelttikten sonra üzerine kaşar peyniri rendesi koyup önceden ısıttığım 190 derece fırına göndereceğim. Orada iyice kızardıktan sonra gelecek ve afiyetle yenecek. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Ben de bir davet sofrasında yemiştim arkadaşımda.
Instagram'da paylaştım ondan sonra, çok denendi, çok sevildi. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum bu arada. Fırından aldıktan sonra bir 5 dakika kadar ilk sıcaklığının çıkmasını bekliyorum. Ondan sonra da hemen servis ediyorum. Çok çok güzel oluyor. Başrolde elim olmuş biraz burada tripodun duruş yerinden dolayı ama artık kusura bakmazsınız. Şöyle kenardan da göstereyim hemen. Ben yanına birazcık da pirinç pilavı, birkaç tane de meze yapmıştım. Bu arada yılbaşı sofralarına da yapabileceğiniz bir tarif. Gerçekten hem çok doyurucu hem çok lezzetli. Görüntüsü de güzel oluyor. Umarım dener ve beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Denerseniz bana Instagram'dan da fotoğraf yollayabilirsiniz. Takip etmek isterseniz orada da beni Happyfoodss adıyla bulabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşünceye kadar hoşça kalın. Sonunda şöyle göstermiş olayım.